Fenerbahçe İsmail Kartal'la beraber hem oyuncu performansı hem takım performansı arttı. Ve iyi de oynuyorlar. Gerçekten iyi oynuyorlar. Hem hücum anlamında hem savunma anlamında iyi işler yapıyorlar. Takım halinde oynamaya özen gösteriyorlar. Tabii ki bizim için de olmazsa olmaz bir maç. 2 haftadır özellikle Konya maçı ve sonra Kayseri maçı deplasmanda oynamamıza rağmen çok iyi bir oyun oynadık. Ve sezon başından beri deplasman oyun olarak en iyi oyunu oynadık ve çok pozisyona girdik. Galibiyeti kaçırdık diyebiliriz. Bu da olmazsa olmaz bir maç. Kazanmamız gereken bir maç. Çünkü ligin boyu da kısalıyor. Çalışmalara devam ediyor. İşte bir eksik olarak şu anda Gedson zaten kart cezalısı. Bizim için de önemli bir eksik ama yapacak bir şey yok. Bazı arkadaşlarım da, bir iki arkadaşın da gribal enfeksiyonu vardı. İşte onlar da bugün hafif bir antrenman yapıp yarın takımla beraber çalışmaya devam edecek. Olmazsa olmaz bir maç.
Kaleciler de hocam hafta boyunca dönem dönem çıktılar çıkmadılar. Nasıl durumlar?
Tarık büyük ihtimalle bugün başlayacak. 2 gündür yürüyüş yapıyordu. Onun devamlı kasıyla ilgili, üst kasıyla ilgili sıkıntıları vardı. Gökhan da başladı antrenmanları. 2 gündür antrenman yapıyor. Maç günü tam net olacak durumları.
Kubilay yok haftalardır hocam. Onun sakatlığı mı?
Kubilay'ın o gribal enfeksiyonu var. Hem bir sakatlığı var. O sakatlığı tam olarak geçti diyebiliriz ama gribal enfeksiyona yakalandı. 2 gündür onun sıkıntısı var. Bugün de bir hafif koşu yapacak veya yürüyüş yapacak, içeri girecek. O merkezi güçlü tutmaya çalışıyoruz. Güçlü tuttuğumuz anda da <clears throat> kazanmaya en büyük aday olduğumuzu görebiliyoruz. Tabii ki çok önemli bir oyuncu. Yıllardır burada çok önemli işler yaptı bu oyuncu. Onu da zaman zaman kullanacağız.
Evet, açtım yanına. Yarıdan sonra çapraz.
Alayım oradan.